Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya, salat Nebiler ve Resuller zincirinin son incisi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, selam da hem bugün salonumuzda bizi yalnız bırakmayan sevgili dostlarımıza hem de ekran başında bizleri takip eden kardeşlerimizin üzerine olsun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sizinle hayata dair belki mütevazı ama üç hikayemi paylaşıp aslında toplamda üst başlığı olan muhataba değer vermek, birilerini adam yerine koymak ya da adam yerine konulmakla alakalı yaşadığım birkaç hikayemi, üç hikayemi sizinle paylaşmak istiyorum. Hikayemin bir tanesi bugün bu salonda sizlerle bir arada olmama vesile olan uzunca bir yolculuğun başlangıç hikayesi. Yıl 1991, yaşımız 14. Daha kimine göre çocukluk yıllarımızın, kimine göre de gençliğe yeni adım attığımız yılların başlangıcı, kimlik arayışlarımız var. Fakat kimlik arayışımızla alakalı herhangi bir fikrimiz yok. Hayatı öyle gelişine doğru yaşıyoruz. Ama hayatı çoğunlukla sokaklarda yaşıyoruz. Bu bir yönüyle avantaj. Çünkü o zaman dijital fırtına hem gençliğimizi hem insanımızı bu kadar sarsmamıştı. Dolayısıyla sokakta yaşadığımız çocukluk evreleri ya gençliğe geçiş evreleri sürecinde o çağda çocukların çok samimi arkadaşlık ve dostluk grupları vardır. Bizim de öyleydi. Çok samimi olduğum arkadaş gruplarımdan bir tanesinden İlyas adında bir arkadaşım beni bir akşam bir sohbete davet etti. Şöyle dedi, Mehmet diye Malatyalı bir abiyle tanıştım. Evinde mevlid okutacakmış, bizi davet ediyor, sen de gelir misin dedi. Ya konuyu yanlış anlamıştı ya da işte o zamanlar böyle belki ilim meclisleri çok daha yaygın değildi. Ya da işte adetlerimizden, annelerimizden dini meclislere verilen isim belki mevliddi. Öyle bir şey söylemişti. Ben de hay hay gelirim dedim. Bunun için annemden izin istemeye gittim. Tabii biraz tereddütlü ama çok da tereddüt etmedi. Sağ olsun gidebilirsin dedi. Yıl 1991 Ağustos ayı bir cumartesi akşamı biz bize söylenen adrese gittik.
Üç katlı bir evin giriş katındaydı. Zile bastık. Ev sahibi bizi ara koridordan böyle orta büyüklükte bir salona aldı. O salona girdiğimizde ortalama 15 kişilik bir insan topluluğu vardı ve şimdiki deyimimizde, hani şimdiki yaşımızda onlara baksak gençlerdi ama biz 14 yaşında olduğumuza göre onlar bize göre 20'li 22'li yaşlarda abilerdi. İstisnasız hepsi ayağa kalktı. Başta ev sahibi Mehmet abimiz olmak üzere öyle bir musafaha yapıp bize sarıldı ve öyle bir sıcak davrandılar ki biz nereye düştüğümüzü anlamaya çalışıyorduk. Allah Allah, hiç tanışmadığımız bu insanlar biraz sonra neler olacak, burası neresi? Bunun kendi iç dünyamızda muhasebesini yapıyorduk. Sonrasında bizi koltukta iki tane yer boşaldı hemen. Oraya oturttular. Aslında ilk girdiğimizde koltuktaki insan sayısı tamdı. Baktık yine abilerden iki tanesi usulca yerdeki mindere kaymış. Bize koltukta iki tane yer açmışlardı. Bizi o gün kuşatan sıcak bir iklimle bütün benliğimizi sarıp sarmalayan şeyin aslında orada tam böyle kimlik arayışımızda, tam böyle toplumda birey olarak kabul edilişimizin başlangıcı, edilmeyişimizin, yani tam bu ara dönemde bizden yaşı büyük birilerinin bizi adam yerine koyması, kendi yanlarında değerli hissettirmesiyle elhamdülillah bu güzel yolculuk başlamış oldu. Hatta o mecliste bulunan herkes hayatta, ben Osman abi var, derim abi sen ne anlatmış olabilirsin ki ben o gün bugündür özellikle ilk dönemde cumartesi sohbetlerini 7 yıl hiç aralıksız aralık vermeden geldim. Bir iki istisna hariç. O da ben de ne anlattığımı bilmiyorum diye söylemişti. İsmail Lütfi Çakan'ın Peygamberler ve Tevhid Mücadelesi'nden herhangi bir Peygamber Efendimizin hayatı anlatılıyordu ama bizi oraya bağlayan şeyin orada bize aktarılan bilgi değil, samimiyet ve en önemlisi adam yerine konmak ve değerli hissettirilmek olduğunu daha sonraki yıllarda evet ben niye bu noktada burada oldum sorusunun cevabını böyle bulmuş oldum. Şimdi bu abartılı bir şey gelebilir. Bugün belki videolarımızı çok da gençlerimiz izleyecek. Ama o günün sosyolojik analizini yaparsak mutluluklar ebeveyn merkezliydi. Hatta daha büyük aileler eğer yaşıyorsa nineler, dedeler de evdeyse onlar merkezliydi. Yani sofraya oturduğumuzda biz anne babamızın ve dedemizin gözlerinin içine bakardık. Çünkü evdeki atmosferi onlar belirlerdi, biz belirlemezdik. Ama ne zaman ki çocuk merkezli bir hayata döndük ve halen savrulmaya devam ediyoruz. İnşallah bu savrulmuşluğumuz bir gün son bulur. İkinci hikayem yine o yıllara denk gelen, onun bir yıl öncesinden Yaşadığımız mahallede evlerden çok arsalar var. Çünkü yeni gelişen bir yer, yapılaşması tamamlanmamış, böyle çaprazlama yürüyorum. Bir sokağa geldiğimde yanında böyle bir kartal taksiyle bir adam yaklaştı. Böyle bordo kartal bir taksi. O zaman otomatik camlı arabalar yok, kolu çevirdi. Selamünaleyküm delikanlı dedi. Sağıma baktım kimse yok. Soluma baktım kimse yok. Dedim benden başka delikanlı yok herhalde burada. Aleykümselam abi dedim. Bir adres sordu bana. Ben de bildiğim kadarıyla adresi tarif ettim. Ama ben hala ya bu adam bana niye selam verdi, yani niye bir büyükmüşüm gibi davrandı, onun muhasebesini yapıyorum. Fakat planlı değil ama adamın arabasının üzerinde nokta nokta halı pazarlama markasını ve adamın simasını zihnime kazımışım. Onu yıllar sonra anımsıyorum. Çünkü onu parçaları birleştiriyorum. Ve öylece gitti. Aradan yıllar geçti. Benim evlilik çağım geldi. İçimdeki bir his ki o abi aynı mahallemizde sabit esnaf olmuştu ve aynı markayla nokta nokta mobilya ve halı pazarlama olarak sabit esnafa dönmüştü. Bir his benim ayaklarımı yönlendirdi. Gittim, bütün düğün eşyalarımı o abiden aldım. Ama abi bu hikayeyi bilmiyor. Sonra aradan yine yıllar yıllar geçti. Aynı mahallede muhtarlık görevi yapmak nasip oldu. Bir Ramazan bayramında esnaf ziyareti yapıyorum. Ama ana hedeflerinden biri o abiyi ziyaret etmek. Sıra ona geldi. Ziyaretimi yaptım. Ben 1990 yılında Akyel Sokak'ta selamünaleyküm deyip adres sorduğun çocuğum. Daha sonra geldim, bütün düğün eşyalarımı senden aldım. Bunu da hatırlamıyorsun abi. Ama şimdi işte mahallenin muhtarı olarak yanındayım. Hem sana bir vefa örneği göstermek için geldim, hem de bu anımı seninle paylaşmak için geldim diye gittiğimde çok mutlu oldu. Gerçekten çok mutlu oldu. Hatta o ziyaretime yakın bir tarihte yaşı benden biraz büyük oğlu vefat etmiş. O da onu anlattı. Müteessir oldu. Biz de üzüldük. Karşılıklı ağladık. Sonra vedalaştık. Zaten oğlunun vefatından sonra da ticari hayatını sonlandırmış oldu. Ama o abi yıllar önce hem ticaretine bir tohum attığının farkında değildi, hem de bir gönle fidan diktiğinin farkında değildi. Belki Anadolu irfanıyla muhatabını değerli kılmak için küçücük çocuk denecek birine yolda selam vermiş. Böylelikle belki de bir hikayenin oluşmasına vesile olmuştu.
Son hikayem daha yakın bir tarihte. Bizim Durusu Terkos'ta böyle bahçeli bir evimiz vardı. Hafta sonları yazlık, yani dinlenmek için orayı kullanırdık. Komşumuzun köpeği vardı, adı Paşa, böyle yakışıklı, çoban kırması, güzel bir köpekti. Tabii Paşa'yla da samimiyeti ilerlettik, ikramlarda bulunuyoruz karşılıklı. Paşa hem bizim evi benimsedi, biz Paşa'yı benimsedik. Biz olmadığımızda da bizim bulunduğumuz evi koruyordu. Yine bir cumartesi akşamı, hava gece geç vakitlerde yakın akrabalarımızın da olduğu bir aile grubu olarak gittik. Paşa her zamanki gibi şirinlikler yaptı bize. Bizimle birlikte işte avlu duvarından, avlu kapısından içeriye girdi. Fakat komşumuzun küçük çocuğu çok korktu. Şu an o hayatta değil, Allah rahmet eylesin cümle geçmişlerimize. Akrabamızın küçük çocuğu çok korktu köpekten. Ben Paşa'yı gitmesi için tembihledim, bir şeyler söyledim. Paşa'yla anlaşamadık. Yani dilimiz anlaşılmadı. Ve gitmesi için yüksek sesle ve bağırarak azarladım. Köpek gitti. Bize göre sıradan herhangi bir olaydı. O gün ve ertesi gün ne oldu ne bitti çok detayının farkında değilim. Sonra döndük kendi evimize. Bir hafta sonra yine biz kendi ailemizle birlikte yine hafta sonu tatilini geçirmek üzere Durusu'ya gittik. Normalde ana yoldan ara yola ayrılırken böyle bir tepe noktadan hafif vadinin olduğu bölümdeki evimize doğru yöneldiğimizde karşıdan Paşa bizi görür, koşarak gelir, arabamızı tanır, ışığın farını tanır. Sonra bizle birlikte o yolu birlikte gider, biz aşağı indiğimizde şirinlikler yapar, biz onu sever. O bize işte karşılık verir. Sonra götürdüğümüz ikramı yerdi. Ve biz ona bol bol da aynı mahallede kasaplık yapan arkadaşlarımızdan et parçacıkları götürüyorduk ve paşanın beslenmesine katkıda bulunuyorduk. Ara yoldan girdim. Normalde karşıdan gelip bizi karşılaması gereken paşa ortalıkta yoktu. Dedim herhalde paşa buralarda değil. Sonrasında evin önüne de geldik. Yine ortalıkta yok. Sonra eşyalarımızı indirdik. Aile olarak evimize yerleştik. Ben arabada kalan o et parçaları bozulmasın diye her zaman paşanın yediği yere döktüm onları. Dedim gelir yer burada. Biz evimize geçtik, istirahate çekildik. Sabah namazına kalktığımda bir gideyim bakayım dedim. Yani paşa acaba getirdiklerimizi yemiş mi? Gittim baktım, getirdiklerimiz öylece, öylece duruyor. Ve işin enteresanı başka hayvanlar da ona ilişmemişler. Muhtemelen paşa bir hakimiyet alanı ilan etmiş olabilir o bölgede.
Yine çok bir şey dikkatimi çekmedi. Yine istirahate çekildim. Kahvaltı için kalktığımızda hava aydınlanmıştı. Ben yine tekrar paşa için götürdüğüm ikramın olduğu yere gittim. Yine dokunmamıştı. Anormal bir şey olduğunu anlamıştım ve gözlerimle etrafı süzmeye başladım. Çünkü hava aydınlanmıştı. Acaba dedim paşaya bir şey mi oldu? Paşa kendi evlerinin bahçesinden böyle iki ayaklarının üstüne başını koymuş beni gözetliyordu. O zaman bir şey dank etti kafamda. Dedim paşa bana kırıldı. Ve gerçekten öyle olmuştu. Gittim. Bana kırıldığını anladım aslında. Yani o şeyi hissettim ve gittim. Çok şey yapmadı böyle. Ben gittiğimde hiç eski şeyini yapmadı. Ben onun gönlünü almak için başını okşadım, ayağını çektim, sırt üstü çevirdim falan böyle. Bir 5-6 dakika onunla oynayarak normal moduna getirdim. Ve sonra benimle birlikte geldi. Kendisine bıraktığımız o etleri yedi. O gün anladım ki hani bırakın eşrefi mahlukat olan insanı, bir hayvanı bile kırmamak gerekiyormuş. Kızgınlığımız varsa bunu çözebiliriz ama bir kırgınlığımız olduğunda bunu telafi etmek gerçekten çok zor. İnsanı da muhatabımızı da adam yerine koymak, onu değerli hissettirmek ve adam yerine konulmak aslında bazen insanın dönüm noktalarında önemli bir işaret taşı olarak karşımıza çıktığını ben böylelikle müşahede etmiş oldum. Bu üç kısa hikayemi sizinle bu yüzden paylaşmak ihtiyacı hissettim. Son olarak bu şehrin şehri emini rahmetli Kadir Topbaş'ın bir sözüyle sözlerime son vereyim. Derdi ki, insanlar birçok şeyi unutabilir ama adam yerine konulmamayı asla unutmazlar derdi. Gerçekten bu önemli bir söz. Yine bize yeryüzünün imarı görevi verilen biz inananlara hani bırakın insanı, bırakın hayvanı, bırakın bitkiyi, belki kendi eşyamızı bile kırmak yakışmaz. O yüzden bu hassasiyette olmak gerektiğini düşünüyorum. Peygamberimizin yanından ayrılan her sahabe şöyle düşünürmüş: Resulullah en çok beni seviyor herhalde diye. İnşallah birbirimize olan muhabbetimiz, dostluğumuz böyle hasbiyane olur diye temenni ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.